Merhaba sevgili balıklar. Bugün ailevi sorumluluklarınızla mesleki sorumluluklarınız arasında tatlı bir koşuşturma içine girebilirsiniz. Herkesin size ihtiyacı varmış gibi görünebilir. İstekli olursanız çok kişiyi mutlu edebilirsiniz. Hayallerinizdeki ideal ilişki size çok yakın görünüyor. Bugün 19 Ocak 2016 Salı, Mars günündeyiz. Boğa burcundaki Ay sabah 8:50'de Oğlak burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak ve boşluğa girecek. Ay 11:13'te İkizler burcuna geçecek. Güne daha kararlı ve güvenli başlayabiliriz. Özellikle sabah saatlerinde iş, para ve kariyer konularında verimli gelişmeler olabilir. Öğleden sonra daha değişken ve hareketli enerjiler altında olacağız. İkizler burcundaki Ay günlük haber trafiğini arttırabilir. Zihinsel olarak da aktifleşebilir, birçok konuyla ilgilenebiliriz. Ancak dikkat gerektiren konulara odaklanmada zorlanabiliriz. Daha yüzeysel ve eğlenceli konular ilgimizi çekebilir. Yakın çevremiz, akrabalar, kardeşler, komşular iki gün süresince yaşamımıza daha fazla dahil olabilir. Bir süredir görüşmediğimiz kişilerden haber almamız, konuşmamız da mümkün. Yazılı ve sözlü her türlü iletişimde, ulaşımda dikkatli olmalı, kontrolleri ihmal etmemeliyiz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.